Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ı bir tek Darryl ile oynayacağız. Aklıma oynarken böyle bir fikir geldi. Sizler de kanalıma abone olup ve like atıp bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şöyle hemen çat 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 vuramadık ama canımızı yükseltemedik. O anda o tarafa gitseydim iyi olurdu. Tekrar oynayalım. Bir tane arkadaşı daha geçeceğiz. on beş bin kupada. Evet, size göre az değil mi? Bana göre çok da değil. Ben oyunu silmiştim. Tekrar yükledim. Neden mi? Güncellenmiyor diye sildim. Tekrar yükledim. Şimdi de öyle. Şimdi şöyle geçelim. Hmm, nereydi? Şunları alabilirsem alacağım da. Bibi alıyor Türk. Türk alıyor Türk. Şöyle şunu ittirirsem. Bibi çok güçlü. Onu da oynarız. Benim oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Çat. Aldım. Çat diye aldım. Bibi vuramasın. Hemen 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 hemen. Evet. Hı. Tamam. Hop. Kaçtık yine. He, gel. Bak dibindeyim. Hop. El Primo var. El Primo'yu alacağımızı düşünmüyorum. Tamam aldık. Yine de öldürmüş olduk. Bibi öldürecek galip. Ha! İkimizi de öldürdüm ya. İkimizi de öldürdüm ya. Bibi aldı hepimizi şimdi. Almış gibi oldu ama çoğu kişiyi o öldürdü arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Ee, hemen gidelim. Hmm. Şurada bir Jessie var da tutturamıyor, vuramıyor yani demek istedim. Ya El Primo sen niye çıktın da geliyorsun? Öldürürüm ki ben seni şu an. Al öldün. Ne oldu? Jessie alsın. <laughs> Ben de Jessie'yi alacak güçlüyüm de dibime, dibime gelsin öldüreceğim.
Hoppa çat. Hop. Heh. Şundan kaç şöyle. Ee, canımız dolurken hiç uğraşma değmez. O zaten şeyler de ölür. Şu gaz bulutlarında ölür. O yüzden uğraşmayacağım onunla arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şurada birisi olacaktır. Hep bilmişimdir. Diyecektim. Benim canımı çok azaltan birisi oldu. Şuradan canımızı fullleyelim. Oo, cin karakteri varmış adamda. Bende daha Bibi var. Olsun. O da iyi. Ama vuruşlar da çok zayıf. Değil ama zayıf vurmuyor ama çok yavaş vuruyor benim için. En sevdiğiniz karakter ne? Onu da yorumlara yazar mısınız? Şimdi tamam, bir kere de oynayacağız. Sonra oyun bir tane görevini de tamamlayacağız. Hemen şöyle kutuyu kırmaya gidelim. Şurada bir şey olacak. Onu alacağız. Bekleyen pusuda şöyle çat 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 çat. Hop, vuramaz. Alacak güçteyim ama yakınıma gelmiyor. Zekalık ediyor. Dynamike öldü. Dynamike'ı nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Ama çok bombalıydı. <laughs> Herkes patlatıyordu. Açacağım o kutuyu. Karakter gelmiyorsa yürüp yapacağım. Tamam, şöyle Yıldız üç seni bir gün yeneceğim. Yıldız üç bir gün yeneceğim arkadaşlar. Ama bir gün. Bugün değil ama o bugün olamaz. Çünkü video çekiyorum. Video çekerken çok kişiyi öldüremem. Çok kasamam. Hop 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 hop. Bazıları ise video çekerken kasabiliyor. Ben öyle bir şey yapamıyorum çünkü çünkü yapamıyorum. Şöyle. Evet. Leon bize yardım etmiştir. Çok iyi insandır. Bize yardım edip gitmesi bizi hayran bırakmıştır. Ama bizi öldürmek için planları da vardır. E, Colt kardeşimizi nasıl bilirdiniz arkadaşlar? Ça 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 ça. Evet, şimdi Dynamike alırdım da Leon da var, Dynamike da var, Colt da var. Siz ailecek saldırıyorsunuz.
Beleşçiler. Beleşçi. Evet, beleşçilik yaparak böyle insanlar avlıyor arkadaşlar. Daha görevimiz var mıyım? <laughs> Niye ben bir tek Darryl ile oynuyorum derken derken elmas kapmaca savaş topunda da görevimiz var. Tam işime yarayacak. Tam oynuyoruz. Ama dur, of, yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Yanlış bir tuşa bastım. Ben herkesle iç içe oynayacaktım. Öyle bir, nasıl biliyor musun? Böyle neydi? Günün adaylarında oynayacaktım. Ya da bu da iyi ya. Hadi. Hadi ben burayı <laughs> oynarken. Hadi hadi da şu karakter burada. Oo evet. W Opera W. Opera W bizim kurtardı. Ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Ve Kaanzer gol attı ve oyun maç bitti. <laughs> Ve hayır. Hayır, tekrar oynayalım. Hadi tekrar oynayalım. Hadi tekrar oynayalım. Hadi kabul et. Lo kabul et. Lo sen. O Lo iyi adammış. Arkadaşlar Lo iyi adam. Nasıl bilirdik? İyi bilirdim. Şimdi şöyle gidelim. Adamı iyi bilirdik. Tamam ama ilkten ölmemiz biraz kötü oldu. El Primo'ya karşı El Primo. Adama bu şeylerde kromatik çıkması biraz şey değil mi, böyle saçma değil mi? Sen dön. Dönme dolap yap. Ben de döneceğim. Ben de gideyim. Ben arkadaşlarımı korurum. Ve kırk dört canlı bırakmak. kırk dört canlı bırakıp gitmek. Niye oynamıyorsunuz? Tamam gidelim. E Primo sen de. Adamlar orduca dalıyor. Bizimkiler de kendisine gelemiyor. Hayır, kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Öleceksin. Kanka ne yapıyorsun ya? Adam bizim kaleye geçmiş. Kanka bir şey yok ya. Bir tek oyun oynayacağız. Şöyle alalım. Top bende dursun. Lo. Tamam. Lo götürüyor. Lo attı. Gol oldu. Le ee, sana hala Lo diyeceğim. Çünkü canım istiyor. Ne yapalım? Hadi. Kaleyi koruyun. Dırı dırı dı.
Evet. Pehlivan Marşı bile işe yaramaz bu maç için. Ben geri kaçıyorum. Tamam. O adamdı. Ben buradayım. Hmm. Tamam. El Primo daha mı hızlı aramızda? Hayır. Ben daha hızlı gidiyorum gibi. Hayır ya. Lo. Hayır kaç. Hayır, adamlar bir gol daha atamaz. Atamaz. Atamaz dedim. Ve ve ne oldu? İki kupa indi. Ne olabilir ki en çok? Evet. Herkes oynamayı kabul ediyor. Bir kere daha biraz daha kasarsam oyun alırım. Da tam üç dakika sürüyor. Tamam, bir şey olmaz. Tamam. Tamam, gidelim. Hmm. Tamam, alınacak güçteler. Test etmiştim arkadaşlar. Tabii benim öyle bir şey yapmam. Ve Noah, evet. El Primo galiba aynı oyuncuyla oynuyoruz. Tamam, top bizde. Top bizde olunca şey bir yandan mavi ekran vermesi biraz değişik değil mi? Hem de ilk oyunu hala kasamadık. Bugünlük arkadaşlar bugünlük bu olsun. Kanalıma abone olup ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.